Halkız biz, haklıyız biz, Halkın Kurtuluş Partisiyiz biz. Emperyalizme, faşizme karşı ikinci kurtuluş savaşçısıyız biz. Emperyalizme, faşizme karşı ikinci kurtuluş savaşçısıyız biz.
Onları yargılama duruşmamız birincisi bitti. Genel Başkanımızın yüreğine ağzına sağlık, avukatlarımızın.
Emperyalizmi kahrolsun ABD, AB emperyalizmi kahrolsun ABD, AB emperyalizmi.
Değerli basın emekçileri, sevgili yoldaşlar, bugün bir kez daha komşumuz Suriye ve Libya'ya karşı ABD emperyalizminin BOP projesi çerçevesinde suç ortaklığı yapan, bu projenin eş başkanı olmakla övünenlere karşı Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne başvurduğumuz için genel başkanımızı sözde yargılamak istediler. Ama duruşmaya katılan herkes gördü ki asıl savaş suçluları bizi yargılayamaz. Savaş suçlarını Genel Başkanımız Nurullah Ankut yargıladı. Ve tarih er geç bu hükmü yerine getirecek. Savaş suçluları hak ettikleri cezayı alacaklar. Hep söylediğimiz gibi nereye çıkarlarsa çıksınlar, nereye giderlerse gitsinler, çelik bilezikle tanışacaklar. Ve tarihe
devran dönecek, AKP halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek, AKP halka hesap verecek. Gün
Ve tarihe ABD emperyalizminin işbirlikçileri, satılmışlar, hainler olarak geçecekler. Bu lanet damgası ilelebet alınlarından silinmeyecek. Şimdi Genel Başkanımız Nurullah Ankut basın açıklamamızı yapacak.
Saygıdeğer arkadaşlar, halkımıza söz verdik. Hırsızlar İmparatorluğunu yıkacağız. Ve onlar bu ülkenin şu anki yasalarıyla ve şu anki mahkemeler önünde 13 yıldan bu yana işledikleri suçun tümünün hesabını verecekler. Ülkemizde katlettikleri 10 milyon masum insanın suç ortaklarıdırlar. Bunlar başlarından tırnaklarına kadar yolsuzluğa batmıştırlar. Bunların yaptığı hiçbir meşru iş yok. Bunları devirdikten sonra bunların bütün ihaleleri iptal edilecek. Bunların bütün yöneticileri, il, ilçe başkanları, yakın ve uzak akrabalarına kadar tümünün mal varlıkları gözden geçirilecek. Ve yandaşlarıyla beraber, milletin anasına küfreden müteahhitleriyle beraber hepsi birden hesap verecekler. Bundan kurtuluşları yok. Bizi korkutabileceklerini sanıyorlar. Hayır, hiçbir şey bizi korkutamaz. Biz halklarımızın davası için ve vatan sevgimiz için 50 yıldan bu yana kelle koltuktan savaşıyoruz. Hiçbir şey bizi yıldıramaz. Eninde sonunda bunu başaracağız. Kürt ve Türk halkı olarak kardeşçe bu ülkede yeniden birliği, düzenliği, adaleti, hakkaniyeti ve sosyalizmi kuracağız. Bundan hiç kimsenin kuşkusu olmamalıdır. Halkız, haklıyız, yeneceğiz.
Halkız, haklıyız, yeneceğiz. Halkız, haklıyız, yeneceğiz. Halkız, haklıyız, yeneceğiz.
Değerli basın emekçileri, 5 Asliye Ceza Mahkemesi'ndeki duruşma 10 Şubat 2016 saat 11'e bırakıldı. Muhtemelen karar verilecek ve biz AKP'gilleri yargılamaya devam edeceğiz. Sizleri o duruşmaya şimdiden davet ediyoruz.